yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Ankara'da evinin önünde aracına yerleştirilen bombanın patlaması sonucu hayatını kaybeden Uğur Mumcu, bugün sivil toplum temsilcileri ve partililer tarafından anıldı.
Yok. Ya o kendisi gidiyor ya. O, o tutmuyor.
Bu amaçla Atatürk Anıtı'na yürüyerek giden C H P Balıkesir İl Teşkilatı'yla birçok sivil toplum kuruluşlarının temsilci ve üyeleri anıt önünde bir araya geldi. Çağdaş Eğitim Vakfı Çelengi'nin Atatürk Anıtı'na konulmasının ardından saygı duruşu yapılarak İstiklal Marşı okundu.
Larda yüzen al sancak.
Yeni Kuşak Köy Enstitüler Derneği Şube Başkanı Mualla Orman yaptığı konuşmada Uğur Mumcu'nun temsil ettiği değerleri ve neden yok edilmek istendiğini anlattı.
Cumhuriyet şehidi, kalpaksız Kuvayi Milliyeci, devrimci Uğur Mumcu omuzlarda taşınırken artık sakıncalı piyade değildi. Uğur Mumcu temsil ettiği değerlere, aydınlığa ve Cumhuriyete karşı olan karanlık odakların kurbanı oldu.
Daha sonra doğum evi yanında bulunan Uğur Mumcu Kavşağı'na geçildi. Karanfillerle gelinen kavşakta Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Necati Bilgetürk de Uğur Mumcu'nun katledilişiyle ilgili bir konuşma yaptı.
Bu yıl her zamankinden daha acılı, kaygılı ve öfkeliyiz. Çünkü bugün Uğur Mumcu davası zaman aşımına uğradı. Eşref Bitlis, Bahriye Üçok, Muammer Aksoy cinayetlerinde aynı akıbet bekliyor. bin dokuz yüz seksen darbesi için zaman aşımını kaldıranlar Uğur Mumcu cinayetinin gerçek faillerinin bulunmasını niçin istemez?